Merhaba sevgili dostlar. 2025 yılının son cumartesi. Bugün 27 Aralık 2025. Devrek Ereğli yolundayız. Ereğli istikametinden Devrek istikametine doğru bir yolculuk yaparken bölgemizdeki kar yağışı durumunu sizlere canlı canlı aktarmak istiyoruz. Canlı olarak paylaşmak istiyoruz. Evet. Burası Ova köyünden sonra, barajdan sonra Çaylıoğlu'na doğru ulaştığımız nokta. Bölgemizde kar yağışı bu şekilde. Şimdi gidebildiğimiz noktaya kadar gideceğiz. Hedefim Kayalıdere. Kayalıdere'de çekim yapmak istiyorum. O amaçla yola çıktım. Şimdi şöyle çevreyi de bir analiz edelim. Bakalım kar yağışı nedir, nasıl olmuş. Ereğli'de kar yok, hiç kar yok. Delakkı tarafına doğru böyle serpinti gibi bir şey ama buradan sonra canlı yayını zaten buradan başlatmamın sebebi bu. Buradan sonra yavaş yavaş devam ettikçe, yükseklere çıktıkça kar yağışının daha da arttığını ve doğanın, atmosferin beyaz örtüye büründüğünü göreceksiniz. Tabii ben çıplak gözle daha farklı görüyorum ama siz de ekranın alabildiği kadar göreceksiniz inşallah bu bölgeyi. Kayalıdere'ye kadar olan bu yolculuğumuzu sizinle paylaşacağız ve kar yağışının durumunu sizlere aktaracağız. Bakalım nasıl bir güzellik bizi karşılayacak. Çekebilirsek drone da çekim yapacağız. Drone'la kar yağışı ya da yağmur drone'umuzu etkilemiyor çok şükür. Güzel bir çekim yapmayı planlıyoruz. Ondan sonra da onları editleyip programlayıp güzelce sizlere paylaşırız. Ablam bize selam vermiş. Eyvallah ablacığım. Bir gezelim dedik. Kar yağışını bir görelim bakalım nasıl olacakmış. Evet, görüyorsunuz. Burası Osman Dede Kayası diyorlar. Şu karşıda gördüğünüz kayaya. Çok farklı bir kaya. Tabii üzerine kadar gittik ama tepesine çıkana helal olsun diyeceğim. Çünkü öyle göründüğü gibi bir şey değil. Çok devasa bir şey yanına gittiğinde. Yani tepesine çıkmak mümkün değil. Evet. Artık Devrek istikametine doğru devam ettikçe kar yağışının daha farklı bir konuma geldiğini görebiliyorsunuz. Zaten mevsimin ilk karı Babadağ ve meteoroloji istasyonunun olduğu bölgeye düşüyor. Meteorolojinin sayfasından baktım. Meteoroloji Mobile indirebiliyorsunuz Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün verilerini. Oradan takip edebilirsiniz. Kayalıdere Meteoroloji İstasyonu'nda 23 santim kar görünüyordu sabahtan. Yani orada 25 santim bir kar var meteoroloji istasyonu olduğu bölgede. Bakalım işte biz de dediğimiz gibi gideceğiz, göreceğiz ve kar yağışının bu güzelliği sizlerle paylaşmış olacağız. Kanalımızı izleyen arkadaşlar, yayınımızı izleyen arkadaşlar ekrana çift tıklayarak bize yıldız gönderebilir, kanalımızı paylaşabilir, yorum ve beğeni atabilir. Köye abla belki gelebilirsem gelirim ama kesin bir söz vermeyeyim. Şimdi kar durumuna bakayım. Hani şeyde Ortaköy Asbeyler durumunda. Ona göre belki uğramaya çalışırım. Kesin söz vermiyorum. Belki uğrarım. Evet, dediğimiz gibi bakın ileriye kadar devam ettikçe zaten Çaylıoğlu'nu geçtikten sonra daha da değişecek. Kar daha da fazlalaşacak. Ondan eminim çünkü bu bir bizim deneyimimiz, tecrübemiz ve birikimimiz diyelim. Çünkü bölgenin çocuğuyuz, bölgenin insanıyız. Yerel doğanın insanıyız. Yerel doğanın güzelliklerini size aktarmak için buradayız. Gelen arabaları görüyorsunuz. Camlarımızı hemen yağmur suyu, kar suyuyla kapatıyorlar. Evet. Evet, burası Güneşli. Kelçe Mahallesi. Güneşli Kelçe Mahallesi. Güneşli ile Çaylıoğlu artık birbirinden ayrıldı. Belediye vasıflarını kaybedince dereden bu taraf, yani dereden gidiş istikametine göre sol taraf Güneşli Kelçe. Derenin sağ tarafı, yani köprüden sağa geçtiğinizde de orası Çaylıoğlu olarak bu bölge ikiye ayrıldı. Hani Devrek Karayolu'nun devam ettiği güzergah artık Güneşli. Yani Çaylıoğlu'nun sadece kenarından geçiyorsunuz. Çaylıoğlu'nu görmüyorsunuz.
Evet değerli dostlar, Çaylıoğlu'na Güneşli'ye girdik. Birazdan güneşten çıkacağız. Güneşten çıktıktan sonra kar yağışının daha da farklı konum aldığını göreceğiz. Dediğimiz gibi yolculuğumuz Kayalıdere'ye doğru gidiyoruz. Kayalıdere bölgesinde inşallah bugün öyle oran durumuna göre güzel çekim yapmayı düşünüyorum. Şöyle sizlere o güzelliği aktaracak, sunacak şekilde iyi bir çekim planlıyoruz bakalım. Evet, kar yağışı da hakikaten güzel bir şey yani gerçekten. Kimi kabus diyor, beyaz kabus diyor, kimi beyaz esaret diyor, kimi farklı şeyler söylüyor. Bunun kabus olma ihtimali yok. Kayalıdere şelaleleri 11 kilometre yazıyor. Bu kabus değil. Bu bize sunulan bir veli nimet, bu bir beyaz örtü ve yazın suyunu hazırlayan, yazın atmosferini bize sunan, bu yazın güzelliğini, yazın ilkbaharın güzelliğini bize hazırlayan berekettir bu. Yani bunun hakkında konuşurken işte tabii bu gazeteci tabiri, yayın tabiri, beyaz esaret işte bölgeye esir aldı falan filan böyle tabii dikkat çekici başlıklarla yapmaları gerekiyor ki şey olsun. Tavuk ablacığım çekil bakayım buradan, tavuk çekil. Evet bakın görüntü çok güzel. Karşı dağların görüntüleri çok güzel. Yani burada zaten kar kendini belli etmeye başladı. Evet. Dedim ya, yani Çaylıoğlu'nu Güneşli'yi geçtikten sonra bölgemizde kar yağışı kesinlikle kesinlikle değişiyor. Yukarılara çıktıkça daha da farklı bir yer alacak. Evet, şimdi giderken canlı yayınımıza gidelim. Dönüşte de ben fotoğraf çeke çeke gelirim. O günün fotoğraflarını da sizlerle inşallah akşam paylaşmış oluruz. Evet bak burada yol değişti. Evet.
Köyüm benim, köyüm.
Evet. Bak yolun ortaları burada dolmaya başladı. Evet dediğimiz gibi bakın. Artık Devrek istikamete doğru yaklaştıkça kar yağışının yoğunluğunu görebiliyorsunuz.
Şimdi manzaramız daha da güzel olacak. Evet, yolla beraber daha da güzel bir manzaraya sahip olacağız. Evet, harika. Harika bir görünüm, harika bir görüntü. Orada bakın hayvan koyun sürüsü var. Onlara da bakalım. Şöyle bir gidelim. Orada bir duralım istersek şöyle. Onları da canlı yayının içine bir alalım. Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Bunlar kamera tanıdık seni, gel.
He?
Gel.
<laughs> Halim abi. Nasılsın?
İyi, bir günden beri arıyorum bunları.
Vallahi buldun.
He.
En sonunda buldun.
Tamam.
Evet.
Telefonu cebine sıkın oradan bak.
Bak ben canlı yayındayım.
Güzel.
Murat ne haber?
Abi hoş geldin. İyi abi.
Nasılsın?
Çok şükür. Mehmet abi sen Fatma'nın önüne geç şimdi.
İyi. Bak, bak bunlar ne güzel, seni takip ediyorum şimdi Talip abi. Nasıl kaybettin sen bunları?
Keçiyi takip ediyorlar. Gebe keçi bu kovuyorlar.
Ee.
Pezevenkler. Gel, gel,
Sen yanaş.
<laughs> Gel gel.
gel, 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 gel.
Sakin sakin. Yavaş yavaş. Yavaş abi.
Gel, gel, gel.
Hayvanlar var. Zaten normalde yavaş gelmen lazım hacı abi. Bunu fark.
Sen iki tane yakala yakalayabildiğin kadar dallarından.
Yakalayacağım da.
Şşt, ne yapıyorsun hey?
Mehmet abi gel.
Gel.
O tarafa yanaş Mehmet abi. O tarafa yanaş. Oraya yanaş abi.
Şu keçiyi içine atalım onu.
Tamam dur. Mehmet abi yanaş. Hadi bak.
Gördün de.
Biri bindim onların hepsi biner. Değil mi Talip abi?
Mehmet abi yakala.
He.
Biri bindim hepsi biner.
Yakala şunu da.
Gelecek mi?
He?
Gelecek mi? Tut bakalım şunu. Gel, gel, gel. Ali abi tut, tut, tut.
Dur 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 dur.
Tut, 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 tut.
Hemen yakaladım. Bunu yakaladım.
At abi yukarı.
Ha. Lan biri gitti mi? Evet. Keçiyi yakaladık. Evet. Canlı canlı. Canlı canlı keçiyi yakaladık. Evet.
Tamam. Kaçırma.
Evet. Evet Talip abi hayvanları kaç günden beri arıyormuş, kaybetmiş.
Sığmaz ya. Sığmazsa elini üstüne yatsın, boş ver.
Kaybetmiş. <laughs> Hey, <laughs> hey, niye zorluyorsun beni? Hey. <laughs> Talip abi hayvanları attı. Evet. Evet.
Ali abi bir oğlak yememiz lazım değil mi?
Ya Talip abinin oğlanı biz her zaman yeriz ya.
Sabah bunları arıyoruz.
He.
<laughs> Evet. Evet.
Tamam mı işlem?
İşlem tamam.
La vallahi.
<laughs> Evet. Çorbada bizim tuzumuz oldu mu Talip abi? <laughs>
İçinde durmak ister mi ki?
Ya yok.
Nasıl dedin?
Dursan iyi olur.
Çorbada bizim tuzumuz oldu mu?
Olmaz mı?
<laughs> He?
Teşekkür ederim.
Çıksın yukarı ya.
Hı?
Ben çıkam olmazsa.
Çık çık.
Ne anlamadım.
Belli olmaz. Canım için teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Eyvallah abi.
Allah gönlüne göre versin.
Murat sen nereden geliyorsun?
Bunları arama geldim abi, kaybetmiş.
Öyle mi? He, tamam. İyi, güzel.
Allah gönlüne göre versin.
Güzel.
Sabah birisi görmüş yolda.
Ha, iyi. İyi denk gelmişti.
Tamam.
Yardıma geldik işte abi.
Mehmet abi sürebildiğin yere kadar sür.
Murat görüşürüz. Mehmet abi görüşürüz.
Abi kolay gelsin. Salim abi kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederim
Eve kadar sür abi eve.
Görüşürüz.
hepinize.
Sana uğrarım gene.
Saygılar.
Tamam. <laughs> Görüşürüz. Görüşürüz.
Ali abi görüşürüz.
Murat görüşürüz. Senin numaran var mıydı bende?
Vardır abi.
Olmaz tamam. Yok yolda molda görürsek ararım.
Ne var abi?
<laughs> Biliyorum. <laughs> Evet, bir nevi burada işte Salim abinin keçileri kaybolmuş. Kaç günden beri arıyormuş. Onları da canlı yayında çekmek nasip oldu. Evet. Biz binelim ve sürecimize devam edelim bakalım. Şöyle gidelim. Yayınımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kesmedik zaten yayınımızı. Evet. Evet, kar güzel bir şey dedik. Bakın yani bölgemiz yukarılara doğru gittikçe, yani Devrek istikamete doğru gittikçe kar yağışının ne kadar güzel olduğunu görebiliyorsunuz. Karın o bıraktığı izi görebiliyorsunuz. Evet değerli dostlar, yayınımızı paylaşmayı, beğeni atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Ekrana çift tıklayarak bize yıldız gönderebilirsiniz. Talip abiye geçelim, gidelim, devam edelim. Evet, manzaramız süper. Her zaman dediğimiz gibi bölgede manzara süper. Kar yağışı daha da güzel. Sonbahar ayrı güzel, ilkbahar ayrı güzel. Her mevsimi, dört mevsimin yaşandığı güzellik bu bölgede çok çok güzel. Evet. Esas tabii kar Kayalıdere bölgesinde tabii dediğim gibi meteoroloji istasyonunda sabah baktığımda sistemden 23 santim görüyordu sabahleyin. Bir üzerine biraz daha yağmıştı. 23 santim üzerine yağmamış olsa bile 23 santim iyi bir kar. Bölgenin yani kar yağışına müsait olduğu bir aşikar. Her zaman bu bölgeye kar yağmıştır. Hiçbir yıl hatırlamıyorum kar yağışı olmadan geçmedi. Karın yağmadığı bir mevsim olmadı bölgemizde çok şükür. Eskiden daha çok yağardı ama şimdi en azından mevsimin belli bir şartlarında yağıyor. O da bize yeter diyoruz. Buna da şükür diyoruz yani. Evet işte bak işte Devrek Ereğli yolu yapılmasının işte güzelliği burada. Bakın hani evet belki kısmı olarak hala virajlı oldu. Belki istenilen seviyede bir yol olmadı ama en azından bir rahatlığı oldu. O rahatlığı da bak yaşayabiliyoruz. Önceden dar ve virajlı bir yoldu. Gelip gitmek zordu. Şimdi çok şükür iyi. Evet.
Evet, yayınımız Kayalıdere yoluna kadar devam edecek. Yayın yani internet ağının bittiği yerde otomatikman zaten kendiliğinden kapanmış olacak. Biz devam edelim. Yayın yapabildiğimiz kadar yapalım. Çekebildiğimiz kadar çekelim. Ondan sonrasında normal çekimlerle devam edeceğiz. Normal çekimlerimizi yapacağız. Evet.
Her adımda var senin izlerin. Babam, babam, koca çınarım. Yüreğimde taşırım hep sevgini. Yıllarca yükledin gamı sırtına. Siper oldun bize her bir fırtına. Alın terin karıştı kara altına. Oy sevdiğim adam benim babam. Babam, babam, canım babam. Her adımda var senin izlerin. Babam, babam, koca çınarım. Yüreğimde taşır hep sevgin. Yorulmak bilmedin, hep dik durdun. Gölgenle dünyamı aydınlattın. Bir dağ gibi güçlü, sessiz, derindin. Seninle var oldu benim yarınlarım. Babam, babam, canım babam. Her adımda var senin izlerin. Babam, babam, koca çınarım. Yüreğimde Taşır hep sevgini.
Evet, Benim Babam şarkısı da böyle bir süsleme yaptık. Evet, kar görüyorsunuz. Buralara geldikçe mevsimin o güzelliğini burada yaşamış oluyoruz. İşte burası Hasbeyler. Burada böyle olduğuna göre eminim Kayalıdere tarafında da bir hayli kar vardır diye düşünüyorum. Birazdan oraya doğru döneceğiz. Yayınımız oraya doğru devam edecek. Çekebildiği noktaya kadar canlı yayını yapmaya çalışacağız. Önemli olan zaten Kayalıdere bölgesinde o karı görebilmek, o kar yağışını orada hissedebilmek. Bakalım şimdi oraya doğru geçeceğiz ve orada o kar yağışının o güzelliğini inşallah sizlere aktaracağız. Dediğimiz gibi internet ağının çektiği noktaya kadar gideceğiz. Ondan sonra zaten yayınımız otomatik kapanacak. Biz de normal çekim moduna gireceğiz ve normal çekim yapacağız. Onları editleyip daha sonra sizlerle paylaşacağız inşallah. Tabii bakalım Kayalıdere tarafından araba geçmiş mi? Yolun durumu nedir? Onu da hep beraber bir görelim. Tabii bölgemizde yollar kapalı kalmıyor. Evet, açık görünüyor. Açık görünüyor. Araç geçmiş o tarafa. Evet, şuradan giriyoruz. Kayalıdere'ye doğru geçiyoruz. Evet. Şekil A'da görüldüğü gibi burada tam dediğimiz gibi buraya doğru geçtikçe kar biraz daha fazlalaşacak. Burada aynı zamanda Devrek Ereğli yolunun çalışmaları devam ediyor. Devrek Ereğli yolu çalışmaları var. O iş makineleri de onun için buraya bir köprü yapılıyor. Bu üçüncü köprü Kızılderesi'nden sonra Düzpelit gidişinde ve Kayalıdere dere geçişi ve ondan sonra da dediğimiz gibi bu Hasbeyler bölümündeki köprü yapılıyor. Bakalım. Evet, buraya doğru makine gitmiş ya da traktör gitmiş. Makine gitmiş. Yol açmış çünkü. Öyle görünüyor. Evet. Kar bu tarafta var. Kayalıdere'ye makine gitmiş. Evet, burada güzel çekim yapacağız inşallah bugün. Güzel şeyler çıkaracağız. Şelalenin de bir karlı fotoğrafını, karlı videosunu çekelim gelmişken. Öyle güzel bir atraksiyon yapmış oluruz. Evet. Evet, küçük iş makinesi gitmiş buradan, yolu açmış. Çünkü burası meteoroloji istasyonunun yolu. Burası kolay kolay kapalı kalmaz. Çok şiddetli kar yağması lazım ki burası kapalı kalsın. Meteorolojinin yolu burası.
Evet, ne kadar güzel. Ne kadar güzel. Evet, bak bembeyaz kar. Dediğimiz gibi yukarılara doğru gittikçe karın şekli şemali değişmeye başladı. Evet. Yola çıkacak olan arkadaşlar zincir bulundurmaları, kar lastiğini takmaları önemli rica olunur. Çünkü mevsim şartları artık onu getiriyor. Her ne kadar kar lastiği olsa da hani aparat malzemeler var. Onlardan bulundurmak lazım yanımızda. Onlardan almak lazım. Evet, çok güzel. Eminim beğenmişsinizdir yayınımızı izleyen arkadaşlar. Burası Kayalıdere şelalelerin olduğu yol. Bilmeyenler, ekranımızda eğer bizi ilk defa izleyenler varsa Kayalıdere şelaleleri de benim sayfamdan girebilirler. Zaten sayfamın ana sayfasında tanıtım videosudur. Kayalıdere belgeseli diye. Yani onu görürseniz zaten bölgenin nasıl bir yer olduğunu anlarsınız. İzlemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Evet, küçük bir iş makinesi, yani JCB dediğimiz 4x4 buradan gitmiş ve bu yolu açmış. Evet. Şu manzaraya ve güzelliğe bakar mısınız? Harika bir görüntü var gerçekten. Hani olağanüstü diyorlar ya, doğa harikası bir yer. Ve biz de bakın rahat rahat yolculuğumuzu yapıyoruz çok şükür. Bir sıkıntı yok. Gidebildiğimiz kadar dediğimiz gibi gideceğiz. Ve bu görüntüyü yayının çektiği noktaya kadar sizlere aktarmaya çalışacağız. Yayınımızı beğenmeyi, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. Bir değerlendirme alalım sizlerden. Bir fikir alalım. Nasıl? Yayınımızı beğeniyor musunuz? Hani yerel doğayı ilk defa mı izliyorsunuz? Daha önce izlediğiniz konumdaki şeyler nedir? Beklentileriniz nedir kanalımızdan? Onları da hep beraber böyle yorumlarda yazarsanız memnun olurum. Hem kanalımıza destek olmuş olursunuz, hem kanalımızı üst seviyelere taşımış olursunuz. Ön plana çıkarmış olursunuz yazdığınız yorum ve beğenilerle. Ben bölge aşığı bir insanım. Gerçekten Facebook'ta ve Instagram'da Zonguldaklı Gezgin diye kullanıcı adı kullanıyorum. Zonguldaklı Gezgin kullanıcı adıyla paylaşımlarımı sizlere sunmaya çalışıyorum. YouTube'da da yerel doğa. Çünkü yerel doğa olmasındaki şey de hani çünkü bölgede yaşadığımız için, yerelde yaşadığımız için onu aktarmaya çalışıyoruz. Elimizden geldiği kadar ülkemizin çeşitli noktalara gittiğimde işte Ankara'sı, İstanbul'u, İzmit'i, Karabük'ü, Kastamonu'su, Çankırı'sı demiş. Gittiğimiz yerlerde de elimizden geldiği kadar çekimler yaparak sizlerle paylaşmaya çalışıyoruz.
Şimdi ben yol şelalesi diyorum buna. Birazdan ona doğru geleceğiz. Size de onu böyle ekranda göstereyim. Çok şükür ki telefon çekiyor buralarda. İyi de çekiyor. Bu da Sütlüce Köyü'ne verici yapıldı. Muhtemelen onun faydasıdır diye düşünüyorum. İnşallah bu dere içine de yansıması olmuştur ki yazın insanlar geldiğinde anlık canlı yayın ve canlı paylaşımları da dere içinden yapabilirler. O da bizim için ne kadar güzel olur. Bölgemizin canlı ve güzelliği için. Evet, görüyorsunuz bu şelaleyi. Ben buna yol şelalesi diyorum. Kayalıdere yol üzerindeki güzel şelalelerden bir tanesi. Yaz kış akıyor. Yazın çok az su geliyor ama yine de o güzelliğini koruyor. Bakın burada kar yağmaya başladı. Kar yağışının o güzelliğini hissedebiliyorsunuz. Muhtemelen ekranda o tanecikleri görüyorsunuzdur. Çok güzel. Harika. Gerçekten harika. Yani şuna bakar mısın? Yükseğe çıktıkça da kar yağışının o güzelliği burada artmaya başlıyor. Evet arkadaşlar, yayında olan arkadaşlarımız lütfen yorumlarınızı bekliyorum. Bir eleştiri bekliyorum, öz eleştiri bekliyorum, yorum bekliyorum. Nedir? Yani nasıl yayınımızı beğeniyor musunuz? Konuşmalarımızdan memnun musunuz? Hani sürçü lisanı derler yani bir eksik bir şeyimiz var mı? Bir hatamız varsa da kusura bakmayın şimdiden. Ama elimizden geldiği kadar size coğrafyamızın, ülkemizin güzelliklerini aktarmaya ve sunmaya çalışan kişilerden bir tanesiyiz. İnanıyorum ki hani ben Zonguldak özelinde konuşmam gerekirse eğer Zonguldak'ta benim gibi 4-5 arkadaşımız daha olsun ve böyle paylaşımları yapmaya çalışsın. Zonguldak'ın gerçekten bir turizm şehri olduğunu herkes görmüş olacak. Bakın dere yol kenarından sular geliyor. Ya burada her yer şelale. Kayalıdere'de her yer şelale. Şimdi size eğer inşallah ki telefonum çeker, orada da çekerse sizi çok güzel bir şelaleye kadar getireceğim. Orada da su debisi iyidir. Yani o da yolun kenarında. Oradan beri de inşallah onu da göreceğiz. Ha, bu telefon çekimi devam ediyor muhtemelen. Eğer devam ediyorsa şu arabayı park edip Değirmen Şelalesi'ne de inmek istiyorum. Canlı yayında Değirmen Şelalesi'nden sizlere paylaşmak istiyorum. İnşallah da öyle görünüyor ve devam ederiz. O Değirmen Şelalesi'ne iner size o canlı yayını böyle canlı canlı aktarmış oluruz diye düşünüyorum. Umarım ben ekrandan görüntüyü güzel görüyorum ama umarım sizde de aynı görüntü yansıyordur. <clears throat>